Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek. Anne!
Efendim oğlum.
İftara ne kadar kaldı?
Oğlum şimdi sahur yaptık, ne iftarı? Daha 15 saat var.
He, tamam o zaman anne.
Oğlum günaydın.
Heh, iftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum daha yeni uyandı. Ne iftarı ne kadar kaldı? Kalk.
Heh, tamam.
Kalk.
İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum daha çok var. Ne işin var senin orada?
<laughs> Tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum 5 dakika önce sordun ya zaten.
Ha, tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum niye sorup duruyorsun ya? Sorarak zaman geçmez ki.
Tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Daha çok var oğlum.
Ha, tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum ne sorup duruyorsun ya? Sorarak zaman geçmez.
Tamam o zaman. İftara daha çok varmış ya. Hadi geç zaman. Geç zaman. Geç. Anne bak. İftar saati geldi. Hadi yemek yiyelim.
Oğlum mal oğlum saati ileri almışsın. Ben anlamayacağımı mı sandın? Öyle iftar saati mi yiyorlar lan?
Olmuyor mu böyle ya? Tüh.
Oğlum kalk. Orucu uykuya tutturma.
Ya anne ya.
Bak hala yatıyor.
Ya anne ya.
Ne yapıyorsun sen burada? Eşek sıpası.
Uyuyorum anne ya.
Oğlum kalk, dolapta uyunur mu ya?
Aa.
Oğlum bak bir de burada uyuyor ya.
Ya anne orucum ben ya.
Kalk. Kalk dedim sana.
Ah.
Oğlum ne yatıp duruyorsun? Bütün orucu uykuya tutturdun ya.
Ya olmuyor mu böyle anne ya?
Oğlum orucu uykuya tutturursan sevabını da rüyanda görürsün. Kalk.
Ha. Öyle mi ya? Of, iftara çok var. Biraz CSGO atayım bari. Aha. O ne lan? Nusret mi o? Ah. Ah.
Oğlum, ne yapıyorsun sen orada?
Anne, CSGO atıyordum.
Oğlum monitörü yiyorsun lan salak. Hı? Oyunmuş ya. Ay, neyse gidip kitap okuyayım en iyisi.
Evet. Hayır hayır diye elini masaya vurarak, bağırarak bu sırada ondan sonra mınyo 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 mınyo. Ah! Bu ne ya? Ne oldu ya birden? Ah! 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 Ah!
Oğlum! Ne yapıyorsun sen orada?
Kitap okuyorum anne. Kitap okuyorum anne.
Gerçekten kitapmış bu ya. Biraz önce ekmek değil miydi bu ya? Of! Oruç iyice kafama vurdu desene. Oh.
Of, iftara daha çok var. En iyisi telefon oynayayım. Ah, ah. Çikolata mı bu ya? Ne oluyor ya? Ha. Ha. Ha.
Oğlum! Ne yapıyorsun sen orada?
Hiç öyle bir şey yapmıyorum ben. Telefon oynuyordum. Aa, evet anne, telefon oynuyorum. Allah Allah. Çikolata olarak gördüm ya. Of, oruç başıma vurdu herhalde. Of. Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.